What's up? Bugün TikTok hesabında kaydettiğim videolara bakacağız. Yani kaydettiğim derken böyle bazı videolara bakarken işte yapmak istediğim bir şeyler oluyor ya da işte iyi fikir diyorum. Hani ilerisi için mesela bir bilgi oluyor, bir şey oluyor. Onun için kenara kaydediyorum ki bunlara daha sonra bakayım diye ve onlara bakma zamanı şimdi <laughs> ve bakarken de videosunu çekeyim dedim. Bu video nasıl bir şey olacak bilmiyorum. <laughs> Ayrıca ışıktan arkamda gölge oluyor. Ama yapacak bir şey yok. İşte sabah yapmayınca videoyu bu şekilde oluyor. Bakalım. <laughs> Ben T Musical.ly zamanından beri aslında şey yapıyorum. O zamanlarda çok video paylaşıyordum. Sonra TikTok olduktan sonra pek bir şey paylaşmadım. Ama bağımlılık yaptı yani çok video izliyorum. Siz TikTok ne diye biliyorsunuz bilmiyorum. Birçok kişi hani dans videoları falan olarak biliyorlar ama çok çok bir sürü şey var. Buradan doktorlar da mesela TikTok kullanıyorlar. Buradan bilgi yayıyorlar. Sonra başka meslekler de var. Genel bilgi paylaşan, tecrübelerini paylaşan insanlar var. Yani ben daha çok bilgi amaçlı kullanıyorum ama eğlenceli şeyler de var tabii. Neyse bakalım ben neleri kaydetmişim. Bu efsane bir şey ve benim Amazon bağımlılığım da olabilir. Bunu alacaktım. Alalım. Şu e, çamaşır deterjanının altına kapak oturtmak için konulan şeyden ben aldım. Tabii Türkiye'de farklı oluyor onlar. Burada bu şekilde oluyor. Onu göstereyim. Böyle bu şekilde aldım demiştim. Şöyle oluyor. Şunu çıkarayım buradan göstermek için. Şöyle. Ay. Böyle olabiliyor. İşte böyle olduğu için de böyle çeşme gibi kısmını böyle kullanıyoruz. Ben geri koyayım. Ay çok ağır. Normalde böyle. Aslında bu çok bilindik bir şey değil. Böyledir yani. Bu kapak şöyle şurada kapalı durur. Bu bunun kapağıdır. Böyledir aslında normalde. Ama bence şu şey çok mantıklı. Hem buradan bazen akıyor damla damla, onu tutuyor. Hem böyle deterjan içinde kalıyor. İçinde kalınca böyle koyunca da akıyor. Ama böyle olunca akmıyor hiçbir şekilde. Böyle.
Buldum. on beş dolar. İyi. Bu değil mi? Aynen. Tamam. Sepete ekle. Ha, bu efsane bir şey. İleride bir gün kendi evim olduğunda böyle bir şey yapmak istiyorum. İleri saralım. Efsane bir fikir değil mi? Bu oyundan almak istiyorum. Arkadan ne yapacağını söylüyor. Neye elleyeceğini, neye şey yapacağını. Bazen de mesela blue down, mavi aşağı doğru, ona göre çevirmen gerekiyor. Yönerge dinlemen gerekiyor. Çok eğlenceli bir oyun bence. Bunu ben almak istiyordum. Da bunun adı ne? E hani? Bulamadım. Neyse, bu listemde kalsın, ben ona bakacağım. Evet, bu Little Alchemy diye bir oyun var. Bunu sürekli şey yapıyordum. Bilgisayara indireceğim. Hatta video bile çekmek istiyorum. Böyle ana maddeler var. Ana maddeleri birleştirerek dünyadaki herhangi bir şey yapabilirsiniz. Mesela bu videoda <laughs> Godzilla yapıyor. İleri saralım birazcık diyeceğim ama başından izlemek lazım. Neyse, kanalımı takip edin. Bunu oynayacağım. Hatta bilgisayarı iki dakika indireyim. Unutmadan. Oo, şey indirilmiyormuş. Direkt siteymiş. little alchemy nokta com diye. Mesela hava. Havayı al koy. Dünya, toprak birleştir. Toz. Buna bir de ateş ekle. Tabanca tozu. Su ekle. <laughs> Su eklemiyor. Tamam, sen dur orada. Ateşle suyu eklersek ne olacak? Buhar. Ha, gunpowder. Şimdi ben tabanca tozu yaptım ya, buraya eklendi. Ha, yaptıklarım buraya ekleniyor yaptıkça. Dünya, ateş. Uuu, lava. Hava, bulut. <gasps> Bulut oldu. Bir daha su eklersem yağmur. Böyle böyle. Ben bunu daha sonra deneyeceğim. Ha, bunu deneyeceğim. Efsane bir şey. Çok güzel bir fotoğraf çıkıyor. Bunu, bunu deniyoruz. Kaydetsin bizi uğraşırken. Bununla mı deniyoruz? <laughs> Oldu ya.
Bunu da çok görmüştüm. Ee, şey noktası. Ağırlık merkezi. Ağırlık merkezi. Kadınlar ve erkeklerde ağırlık merkezi farklı oluyormuş ve bununla kanıtlıyorlar. Bunu Hasan'la denemeliyim. Evet. Bu. Bunu da yapmak istiyordum aslında bir video için. O yüzden kaydetmiştim bunu buraya. Wikipedia'ya giriyor. Ve yorumlarda mesela burada Billie Eilish'ten nereye git diyordu. Bir dakika başa alayım. McDonald's'a git diyordu. Yani burada Wikipedia'da böyle mavi yazılar var ya, linkler oluyor işte. O linklerden yola çıkarak Billie Eilish'ten başlayıp tıklaya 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 McDonald's'ın sayfasına gitmeye çalışıyor. Ve çok mantıklı bir şekilde yapıyor. Mesela süt ürünlerine falan geldi bir şekilde. Oradan inektir, ettir falan derken fast food şeyine girecek galiba. Izgara, ızgaradan fast food, hamburger, hamburger, hamburgerdan fast food, fast food'dan da McDonald's'a geçiyor. Yani o sayfaya ulaşıyor. Bunu yapmak istiyorum. Evet. Böyle pratik kahvaltılık şeylerini çok seviyorum. Bunu deneyeceğim. Ama benim onun gibi kepçem şeyim yok böyle delikli. Neyse kendim ayırırım ben onu. Onu yapmadan. Bunu da yapalım. Hmm, bu da bir kitap. Kitap sitesi. Buradan kitap bakacaktım. Bunu geçelim. Ha, buna bakacaktım. Bu şeyler var ya, böyle çeviriyorsunuz, orada yazılar yazıyorsun, bir şey yapıyorsun falan. Bunun böyle yuvarlak şeklinde olanı var. Böyle. Şimdi gösterecek nasıl yazıldığını. Bunu almak istiyordum ama çok mantıksız bir şey olduğu için. Bu böyle listemde kalsın. Almayayım ama kalsın şimdi. <laughs> Böyle. Çok ilginç bir şey. Next. Evet. Bu çevreyi koruma adına daha, yani çevreyi korumalı bir yaşam hakkında bir şey anlatıyordu. Ecosia diye bir site varmış. Ve bu siteye girdiğinizde her arama yaptığınızda bir ağaç dikiyorlarmış. Yani normal Google gibi kullanıyorsunuz. Normal arama, bir şey değişmiyor. Ama siz arama yapınca da bir ağaç dikiyorlarmış. Hemen bakalım.
Na, ben çıktım. Bu ne? Nail'den dolayı. Azime Zeyne yazarsan ne çıkacak? Kendimi de hiç aramamıştım ha Google'da. Bir kere şeyle aradım. Kendimi direkt aramadım. Jamaican Jeans boya diye aramıştım. Benim videom çıkıyordu da. Direkt kendimi aramadım. Demek bunlar çıkıyor Azime Zeyne yazınca. Böyle işte her her burada gösteriyor kaç tane ağaç. Mesela bir arama yaptım, bir ağaç oldu. YouTube yazalım buraya. Sırf arama olsun diye. İki ağaç oldu. Ha pardon, her aramada olmuyormuş. Yaklaşık bir kırk beş arama sonucunda bir tane ağaç dikiyorlarmış. Sign in. Ben, ben buna bir üye olayım. Bunu yapamayabilirim. Tokam yok. Ama deneyelim mi? Ha, burada birkaç uygulamadan bahsediyor. Dil öğrenmek için hangilerinin iyi olduğunu. Eğer TikTok kullanıyorsanız ve İngilizce öğrenme konusunda ciddiyseniz bunu bulun. Buradan kullanıcı adına bakın. Oradan bu videoyu bulun. Çok güzel anlatıyor gerçekten. Ben şimdi onun şeyini çalmayayım. Aa, buna da bakmak istiyordum. Böyle buna giriyorsun ve istediğin şehri geziyorsun. Ve etrafta dinliyorsun aynı zamanda. Deneyelim. Drive and listen. Hemen bakıyorum. Amsterdam.
Intelectric zoekt jou. Ben je een ervaren of aankomend monteur databekabeling, een glasvezelspecialist of wil jij het liefst kabelgoten monteren?
Radyo.
Voor een uitdagend
Sokağı dinleyelim. Ne güzel yapmışlar. <gasps> Hawaii. İstanbul, İzmir var. Bir dakika.
fifteen minutes
İstanbul. <laughs> İyiymiş. Bazı, ben geçeyim bunların bazılarını.
Ya bu mutfak çok güzel değil mi? Bunu yapmak istiyorum. Hatta buna ait, sırf buna özel bir video bile çekmeyi düşünüyordum. Yani bu öyle ilginç bir şey ki. Hadi aç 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 aç. Böyle parçalar ayrılıyor. Daha da çok ayrılıyor. Bunu yapacağım. Bunu şimdi mi yapsam? Yok, bu çok uzun sürecek. Bunu, bunu ayrı bir video. Hak ediyor bu. Bunu da bir video yapacağım. A'dan Z'ye bazı yerlerin isimleri işte A, B, C, Chili's, D, E, Earth Harvest, F. Böyle bunlara baştan A'dan Z'ye bunun videosunu yapacağım. Aa, bunu, bunu yapmak istiyordum. Bunu yapmak istiyordum. Yes, yes. <laughs> Desktop Goose. Göstereyim. Ama masaüstümü göstermek istemiyorum ben size. Nasıl olacak şimdi bu? Masa üstündeki her şeyi ben bir dosyaya alayım. <laughs> Neydi bu? Desktop Goose. Desktop Goose. Ödüm koptu. <gasps> Hello. Gel. Ay, o götürüyor, ben değil. Aa, ısırdı fareyi oraya götürdü. Sen ne yapıyorsun? Gel buraya. Ah, yine aldı, yine aldı, faremi aldı gidiyor. <laughs> Bir şey açayım. Ne açayım? Bir şey getiriyor. <laughs> Bilgisayarımda böyle bir şey yok. Kendi çıkardı. <laughs> Allah seni. Çekil. Ay, hayır. Aha, kovalıyor, kovalıyor, kovalıyor. Alacak yine beni tutacak. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Ahaha. Bir şey yazsam bir şey yapıyor mu acaba? <gasps> Aldı fare. Tamam, bu kadar yeter. Ben bunu kapatayım. Evet. Bence bu kadar yeter. Çünkü kamerayı üç kere kapatıp açmak zorunda kaldım. O yüzden uzun bir video olmuş olması lazım. Gerçi çoğu yerini kesmişimdir. Her neyse. Nasıl bir şey oldu bu video? İkincisini çeker miyim acaba? Bilmiyorum. Düşündüğüm gibi olmadı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.